Sosyal medya çekingenliği, bireylerin dijital platformlarda kendilerini ifade etme ve etkileşimde bulunma konusunda yaşadıkları kaygı ve tereddüt durumudur. Bu durum, bireylerin paylaşım yapma, yorum yazma ya da diğer kullanıcılarla iletişim kurma konusundaki istekliliklerini olumsuz etkileyebilir. Genellikle özgüven eksikliği, eleştirilme korkusu ya da sosyal yargılanma endişesinden kaynaklanır. Günümüzde sosyal medya hem sosyal hem de profesyonel yaşamın önemli bir parçası haline gelmiştir. Ancak bazı bireyler bu platformları kendilerini ifade etmek yerine eleştirilme ve yargılanma riski taşıyan alanlar olarak algılayabilir. Bu algı sosyal medya çekingenliğinin temel nedenlerinden biridir. Çekingenliğin önüne geçmek. Sosyal medya çekingenliğinin önüne geçmek için öncelikle bireylerin özgüvenlerini arttırmaları önemlidir. Olumsuz yorumlara karşı dayanıklılık geliştirmek, eleştirilerle başa çıkmak kolaylaştırılabilir. Sosyal medya platformlarında mahremiyet ayarlarının etkin kullanımı, bireylerin daha güvende hissetmelerini sağlar. Ayrıca pozitif ve destekleyici etkileşim ortamlarının yaratılması, çekingen bireylerin daha rahat hissetmesine yardımcı olabilir. Çekingenliğin olumlu yanları: gerçek hayata odaklanma, sosyal medya bağımlılığından kaçınma, eleştirel düşünme, daha fazla zaman yönetimi, mahremiyetin korunması, daha az dijital tükenmişlik. Çekingenliğin olumsuz yanları: İletişim eksikliği, düşük özgüven, kendi sesini duyuramama, fırsatları kaçırma, kendini geliştirme fırsatlarının kaybı, etkileşim azlığı. Çekingenlik ve özgüven ilişkisi. Çekingenlik genellikle özgüven eksikliğinden kaynaklanır. Kendini ifade etmekte zorlanan bireyler eleştirilme korkusu ve yargılanma endişesiyle sosyal etkileşimlerden kaçınabilir. Özgüven, bireylerin sosyal medyada daha rahat ve açık bir şekilde etkileşimde bulunmalarını sağlar. Bu nedenle çekingenlik ve özgüven arasındaki ilişki sosyal medyada kullanımını doğrudan etkileyebilir. Çekingenliğin topluma zararları ve faydaları. Sosyal medya çekingenliği topluma hem zararlar hem de faydalar getirebilir. Zararları arasında fikir çeşitliliğinin azalması, toplumsal katılımın zayıflaması ve bilgi paylaşımının sınırlanması yer alır. Bununla birlikte sosyal medya çekingenliğinin faydaları da vardır. Çekingen bireyler genellikle dijital platformlarda daha az zaman harcadıkları için dijital tükenmişlikten kaçınabilir, mahremiyetlerini koruyabilir ve dijital etkileşimlerden uzak durabilir.